Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda kara saplanmış bir vaziyetteyim. Birçok kişinin yaptığı gibi gaza aşırı yüklenerek çıkmaya çalışıyorum. Oysa ki bu şekilde aracım olduğu yerde patinaj yaparak kara daha fazla gömülecektir. Otomatik vites bir araçta gaza yüklenmek yerine aracımızı R konumuna alıp düz bir şekilde biraz geri geldikten sonra D'ye alıp ayağımızı frenden kaldırıp gaz vermeden aracımızı kendi halinde bırakmalıyız. Eğer gerekirse hafif gaz vermeliyiz. Böylelikle battığımız yerden kolaylıkla çıkabiliriz. Şimdi birlikte deneyelim.